Kitapkoliklerde Öykü Vakti. 19. Bölüm. Öykü adı Kasabadaki Yabancı. Yazan Mustafa Yıldırım. Seslendiren Türkan Kınay Sumru.
Kasabadaki Yabancı. Şehre uzak ormanların iç kısmında bulunan bir kasabaya gelen yabancı, ürkek adımlarla kasaba meydanına doğru yürüdü. Orta yaşlardaki yabancı, uzun siyah sakallarıyla aynı şekilde uzun dağınık siyah saçlarıyla bayağı dikkat çekiyor, bir o kadar da çevresindeki insanları tedirgin ediyordu. Üzerindeki siyah gömleği solmuş, siyaha yakın lacivert kot pantolonuysa çeşitli yerlerinden yırtılmıştı. Daha tuhaf olanı da ayaklarındaki siyaha benzeyen kalın tabanlı, boyası yer yer sıyrılmış botuydu. Hırpani kılıklı iri adam, iri yapısına rağmen adeta küçük bir çocuğun tedirginliğiyle kahvehaneye girerek boş bir masaya oturdu. Kahvedekiler bu yabancıya dikkatli gözlerle bakıyor, kısık sesleriyle birbirlerine bir şeyler söylüyorlardı. Yabancı adam elindeki eski siyah valizini yere bıraktıktan sonra kahvehaneyi şöyle bir gözleriyle süzdü. Tıpkı saçları gibi siyah iri gözleri vardı. Siyah sakalları bıyığıyla da yüzüne oldukça gizemli bir hava katıyordu. Etrafına bir süre daha bakındıktan sonra kahvehanenin köşesinde bulunan çay ocağının yanındaki adamın kendisine doğru yaklaştığını gördü. Adam kısa boylu, kel ve şişmandı. "Buyurun, ne içersiniz?" diye sorunca "Bir kahve alayım, acı olsun" dedi. Adamın sesi o kadar sert ve gür çıkmıştı ki kahveci sanki komutanından emir almış asker edasıyla derhal diyerek hızla çay ocağının yanına giderek kahveyi yapmaya koyuldu. Bu sıradaysa kahvenin diğer masalarında oturan kasabanın yerlileri hala az önce gelen yabancıya kaçamak gözlerle bakıyor, kim olduğu hakkında yorumlar yapıyorlardı. Kahvesini getiren şişman kahveci kahveyi masaya bıraktıktan sonra daha fazla dayanamayarak "Siz ne için kasabamıza geldiniz acaba?" diye sordu. Kahvesinden bir yudum alan yabancı, insanın içerisine işleyen siyah gözleriyle adama sert bir şekilde baktı. "Beni yanlış anlamayın, size bir yardımım dokunur mu diye sormuştum" dedi kahveci. Yabancı, kahveciye biraz daha baktıktan sonra sakin fakat etkileyici ses tonuyla "Eskiden özel harekatçıydım. Bazı nedenlerden dolayı erken emekli oldum.
Kendime hayatımı geçirebileceğim sakin bir yer arıyordum ki arkadaşlarım bana bu kasabadan söz ettiler. Birkaçı daha önce de burada yaz tatilini geçirmişler dedi. Anladım. Kasabanın biraz dış taraflarında yaylak dediğimiz turistlerin gelerek tatillerini geçirdikleri evler var. Orada kalmışlardır. Evet, galiba orada kalmışlar. İşte ben de bir süre orada kalmak istiyorum. Kim bilir, belki de hoşuma gider, temelli buraya yerleşirim. Kahvesini bitiren yabancı, kahveciden aldığı adres ve bilgilerle onun yönlendirdiği tatil evlerinin sahiplerinin birisiyle görüşerek kalacağı eve yerleşti. Ev kasabanın merkezinden 10 dakikalık yürüme mesafesinde kasabaya biraz yukarıdan bakıyordu. Evin her tarafı sık çam ağaçlarıyla çevriliydi. Bir oda, bir mutfak, lavabo ve banyodan oluşuyordu. Ahşaptan yapılmış olan ev oldukça sağlam, bir o kadar da bakımlıydı. Birkaç gün sonra yabancı evin yakınlarından gelen insan sesleri duydu. Neler oluyor diye pencereden dışarı bakınca orman evinin yolundan kendisine doğru yaklaşan 4 genç gördü. Hemen botlarını ayağına geçirerek kapıya koştu. Kapıya doğru koşarken yanından geçtiği ağzı açık siyah valizden de eğilerek hızlıca bir şey aldı. Gençler eve doğru iyice yaklaşıyor, yaklaştıkça da temkinli adımlar atıyorlardı. Bunlar kasabanın yerlilerinin 17 yaşlarındaki çocuklarıydı. Kanları deli akıyor, kendilerini kasabanın koruyucu kahramanları varsayıyorlardı. Yabancı, evinin kapısında kendisinden emin bir halde onlara doğru bakıyor, hala neden geldikleri hakkında kendi kendine fikirler yürütüyordu. Daha 2 gün olmuştu buraya geleli. Fakat kendisini ziyaret etmeye gelenler ya geç akıl etmişler ya da geç kalmışlardı ziyaret için diye düşünüyordu. Bu sırada gençler yabancının tam karşısına gelerek 3 metre mesafede durmuş, sinirli gözlerle adamı süzüyorlardı. Yabancı da aynı şekilde karşısındaki 4 genci süzüyor, fakat onların neden bu kadar sinirli olduklarını bir türlü anlayamıyordu. Gençlerin sinirli oldukları o kadar belliydi ki, dördünün de açık renkli tenleri pancar gibi kızarmış, burun delikleri derin nefes aldıklarında hızlıca açılıp kapanıyordu. Bir süre daha birbirlerini süzdükten sonra yabancı, "Buyurun gençler" diyerek sessizliği bozan taraf oldu. Bunun üzerine gençlerin içerisinde en iri olanı bir adım daha öne çıktı. "Bana bak, seni burada istemiyoruz. Çabuk defol git buradan" diye bağırdı. Yabancı, gence şöyle bir baktıktan sonra arkasına sakladığı sağ elindeki şeyi gençlere göstermeden odanın içerisine doğru attı. Yere düşen nesneden sert bir metalik ses çıktı.
Bir iki adım atarak kendisine nefretle bağıran gence doğru biraz daha yaklaştı. "Tamam ama neden buradan gitmemi istiyorsunuz?" diye sordu. Yabancının sorduğu soruya daha da sinirlenen sarışın genç, "Neden olacak? Burası tamamıyla bizlere ait. Yabancıları burada istemiyoruz" dedi. Diğer üç genç de "Evet, istemiyoruz" diyerek ona destek verdiler. "Tamam, fakat neden istemediğinizi hala anlayamadım." Arkasındaki kiraladığı orman evini işaret ederek, "Burası her yıl yabancılara kiralanmıyor mu sanki? Madem yabancıları kasabanızda istemiyorsunuz, o zaman bu evleri neden kiraya veriyorsunuz?" Yabancının sorusuyla köşeye sıkışan genç, "Sana ne?" diye bağırdı ve yerden hızla bir taş alarak yabancıya fırlattı. Taş bir avuç büyüklüğündeydi. Ani bir refleks gösteren yabancı eğilerek kafasına doğru gelen taştan son anda kurtuldu. Fakat diğer üç gencin attığı taşlardan tam olarak kurtulamadı. Yabancıya doğru adeta taş yağıyordu. Bazılarından kurtulabilse de çoğu kendisine isabet ediyordu. Birkaç taş kafasının farklı yerlerine isabet ederek kırıklar açmış, oluk oluk kanamasına neden olmuştu. Geri kalanı vücudunun farklı yerlerine isabet etmişti. Buna rağmen yabancı hala ayakta dimdik duruyor, "Yapmayın gençler, durun" diye bağırıyordu. Adamın gösterdiği bu direnç gençlerin panik yapmasına neden oldu ve geri çekilmeye başladılar. Üzerindeki beyaz tişörtü adeta kana boyanmış yabancı ısrarla gençlere doğru ilerliyor, bir yandan da "Durun, yapmayın, benim suçum ne?" diye bağırıyordu. Adamın kendilerine doğru yaralı bir halde yaklaşmasından iyice korkuya kapılan gençler daha hızlı bir şekilde kaçmaya başladılar. Kaçarken de "Sen adi bir adamsın. Senin eskiden özel harekat askeri olduğunu duyduk. Hem de işinden atılmış bir asker. Çabuk buradan defol. Kasabamızın huzurunu kaçırma" diyerek kaçıyorlardı. Yabancı duyduklarına inanamıyordu. Yüksek bir ses ile arkalarından bağırdı. "Ne var yani bunda? Ben şerefli bir askerim. Vatan haini miyim ki bana böyle davrandınız?" Bunu duyan gençlerden birisi durdu ve geriye doğru dönerek, "Biz burada asker istemiyoruz. Askerler her zaman huzur kaçırır" diye bağırdı. Yabancı olduğu yerde kala kalmış gencin dediklerini hayret içerisinde dinliyordu. Genç adeta kin kusarak adama bağırmaya devam ediyordu.
Babam sizlerin sorun çıkarmaktan başka bir şey bilmediğinizi söylüyor. Senin baban kim ki askerler hakkında böyle konuşuyor? Yabancının bu sözlerine oldukça sinirlenen genç, "Benim babam bu kasabanın belediye başkanı. O bilmeyecek de kim bilecek" diye bağırdı. Duyduklarına inanamayan yabancı olduğu yere çömelerek başını iki elinin arasına alarak öylece kaldı. Dört genç hızla oradan uzaklaşmışlardı. Yabancı bir süre sonra yerinden zor bela doğrularak 20 metre uzaklaştığı orman evine doğru yürümeye başladı. Dört genç ise tam kasabaya girmek üzereyken içlerinden belediye başkanının oğlu olduğunu söyleyen "Durun" diye bağırdı. Diğer üçü ona bakarak "Neler oluyor?" diye sordular. Bakın, şimdi o adam kasabaya iner, bizlerin kendisine yaptıklarımızı anlatır ve bizi zor duruma sokar. Onun söylediklerini dinleyen gençlerden birisi, "Hey, neden bu kadar korkuyorsun? Senin baban belediye başkanı. Benim babamsa muhtar. Kimse bize bir şey yapamaz" diye bağırdı. Diğer genç, "Tamam da benim babam kasabanın bilinen doktorlarından" dedi. Ne var bunda?" diye sordu diğer arkadaşı. Ne demek ne var bunda? Şimdi o yabancı tedavi olmak için kasabanın tek olan hastanesine gidip de darp raporu alırsa, sonra da raporla karakola şikayete giderse hiçbirimiz kurtulamayız. Çünkü babam böyle şeylere çok dikkat eder. Öyle gerçekçi inceleyerek rapor verir ki bizi kimse kurtaramaz. İçlerinden hiç konuşmayan genç daha fazla dayanamayarak kahkahalar attı. Sizler ne kadar da korkakmışsınız. Hiçbir şey olmaz. O yabancı asker kaçkını en kısa zamanda tası tarağı toplayıp gider. Korkacak bir şey yok dedi. Tabii senin tuzun kuru. Baban kasabanın en zengin çiftçilerinden. Sana kimse ya da babana kimse dokunamaz. Ama bizler biraz daha zor durumdayız. Ne de olsa babalarımız devlet çalışanları. Peki ne yapmayı düşünüyorsun bizi böyle durdurdun diye sordu doktorun oğlu başkanın oğluna bakarak. Bir süre öylece birbirine baktıktan sonra başkanın oğlu, bakın şimdi üçünüz birden bana saldırıp bir güzel döveceksiniz. Tabi arada birbirinize de yumruk atmayı unutmayın dedi. Arkadaşları ona şaşkınlık içerisinde öylece bakıyor, ağızlarından tek kelime çıkmıyordu. Hadi bırakın boş boş bakmayı da dediğimi yapın. Böylece o adamın da bize saldırdığını söyleyeceğiz. Yani kendimizi korumuş oyunu oynayacağız. Tamam diyerek hemen birbirlerine sarılıp umduklarından daha da fazla yaralandılar. Yerlere serilmiş bir halde birbirlerine bakarak kurtulduk diye gülüyorlardı.
Birkaçının gözleri morarmış, birkaçınınsa dudakları patlamıştı. Fakat en çok başkanın oğlu yaralanmış, yüzü gözü kan içerisinde kalmıştı. Burnundan oluk oluk kan akıyor, koluyla silerek durdurmaya çalışıyordu. Doktorun oğlu, "Tamam gençler, biraz fazla yaralandık ama bu bizi kurtaracak. Hadi hemen babamın çalıştığı hastaneye gidelim. Hem tedavi oluruz hem de darp raporu alırız. Karşı taraftan önce atağa geçelim" dedi ve hastaneye doğru ilerlediler. Bu arada yabancı adam kafası ve vücudunun kısmi yerleri yara bere içerisinde orman evine ulaşmayı başarmıştı. Hatta yanındaki valizden küçük bir çanta çıkararak içerisinden ilk yardım malzemelerini alarak kendisini bir hemşire ustalığıyla pansuman etmişti. Üzerine birkaç ağrı kesici içerek yatağına üstü başı kanlı bir halde uzandı. Derin uykuya daldı. Gözlerini açtığında pencereden içeriye güneş ışığı girmeye başlamıştı. Hafifçe doğrulmaya çalışınca kafası ve vücudu az da olsa sızlıyordu. Ağrılarını hissedince neler yaşadığı birden aklına geldi. Hemen saate baktı. Saat sabahın 6'sını gösteriyordu. Felaket anları gözünün önüne geldi. İçinden "Vay be, demek ki dün akşamdan bu yana uyumuşum" diye geçirdi. Hemen banyoya giderek ılık bir duş aldı. Temiz kıyafetler giymişti ki dışarıdan gelen kalabalık insan seslerini duydu. Hemen kapıya koşarak neler oluyor diye bakınca dün kendisine saldıran dört genç ile birlikte yanlarında gelen kadınlar ve adamları gördü. Hepsi de öfkeyle ona bakıyor, hep bir ağızdan "Defol buradan" diye bağırıyorlardı. Aralarında kısa boylu şişman kahveci de vardı. Yabancı onu görünce demek ki kasabalıları bu kahveci doldurmuş diye düşündü. Yüksek bir sesle "Neler oluyor, ne istiyorsunuz benden" diye kalabalığa bağırdı. Bunun üzerine önce bir sessizlik oldu. Sonra kalabalığın içerisinden orta yaşlı bakımlı bir kadın öne çıkarak "Sen benim oğlumu nasıl olur da darp edersin" diye bağırarak belediye başkanının oğlunu işaret etti. Gencin yüzünün yara bere içerisinde birkaç yerinin de sargılı olduğunu gören yabancı kendi kendine "Neler olmuş böyle, benim bununla ne alakam var" diye sordu. Kalabalık içerisinden birkaç adam "Bana bak, derhal burayı terk et, yoksa seni savcılığa şikayet ederiz" diye bağırdılar. Yabancı dört gence şöyle bir baktı ve "Bakın gençler, bu yaptığınız insanlığa sığmaz. Fakat ben yine de sizi affediyorum. Tamam, birkaç saat içerisinde de kasabanızı terk edeceğim" diyerek kapısını kapattı. Fakat dışarıdan gelen sesler hala duyuluyordu. "Seni asker eskisi, defol git. Zaten düzgün birisi olaydın görevinden seni atmazlardı" diye haykırıyordu.
Bu da o boşboğaz kahvecinin marifeti olmalı diye söylendi. Yabancı kasabayı terk etmiş, her şey yoluna girmişti kasabalılar için. Dört genç de işte bu olaydan kolayca kurtulduk dediler. Bir ay sonra Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda sesler yankılandı. Özel Harekat Birliği dikkat! Malum kasabada terör alarmı. O bölgeyi iyi bilen askerler derhal operasyona. Yaklaşık 10 özel harekatçı araçlara binerek kasabaya doğru yola çıktılar. Kasabayı 15 kişilik terör örgütü basmış, kasabanın önde gelen sakinlerinin oğullarını rehin alarak kasabanın biraz dışındaki orman evlerinden birine götürmüşlerdi. Kasabanın merkezine giren özel harekatçıları, kasabanın belediye başkanı, muhtarı, hastane başhekimi, zengin çiftçilerinden kişiler karşılayarak bir çırpıda olanları anlattılar. Teröristler tarafından rehin alınan dört genç de belediye başkanı, muhtar, başhekim ve de zengin çiftçinin oğullarıydı. Özel harekatın komutanı iri yapılı bir adamdı. Yüzü kirli sakallı, saçları ise kısa kesilmişti. Gözleri gece gibi siyahtı. Onlara doğru yaklaşarak gerekli bilgileri aldıktan sonra merak etmeyin, biz gereken neyse hemen yapacağız diyerek askerlerine hemen emir verdi ve ormanlık alana doğru hareket ettiler. Aldıkları bilgilere göre 15 terörist vardı. Kendileri ise 10 kişilik bir ekipti. Orman evlerine yaklaşınca araçlardan inerek etrafa dağılmaya başladılar. Kendilerinin geldiklerini fark eden teröristler yaylım ateşine başladılar. Siper alan askerler teslim olun diye bağırmalarına rağmen açılan ateş susmuyordu. İki özel harekatçı şehit olmuştu. Komutanlarının emriyle askerler de yaylım ateşine başladılar. Orman evine doğru yavaş yavaş ilerleyen askerler ilerlerken de teröristlerin birkaçını öldürmeyi başarmıştı. Fakat hala birçoğu canlıydı. Biraz daha yaklaşınca teröristlerin çoğunun cesetlerini gördüler. Hemen cesetleri saydılar, 13 ceset vardı. Komutanları olan iri asker, evet 2 kişi kaldı. Biz ise 8 kişiyiz. Bu işi bitirelim. Fakat ellerinde rehineler var. Önce onların canını düşünmeliyiz dedikten sonra gür sesiyle içeridekilere seslendi. Teslim olun, gençleri bırakın. Biz de sizi öldürmek zorunda kalmayalım. İçeriden birkaç el daha ateş edildi. Komutan, siz durun, ben içeriye sızacağım. Beni koruyun diyerek evin arka tarafına doğru süründü. Arka taraftaki küçük pencereden zorlansa da içeriye girdi. Kendisini fark eden teröristin birini belinden çıkardığı kasaturayla etkisiz hale getirdi.
Biraz daha ilerleyince rehin alınmış dört gençle göz göze geldi. Dört sarışın genç komutanı görünce şaşkınlıkla ona baktılar. Ancak komutan ensesinde bir demir soğukluğu hissedince öylece kaldı. Evet, yolun sonuna geldin komutan. Buradan sağ çıkmayacaksın. Teröristin söylediklerini dinleyen komutan, orası hiç belli olmaz. Seninle bir anlaşma yapalım. Gençleri bırak, beni rehin al dedi. Olmaz öyle şey. Onlar da kalacak, sen de. Teröristin bir anlık dalgınlığından faydalanan komutan ani bir hamleyle teröristin elindeki silahını aldı. Neye uğradığını şaşıran terörist sırt üzeri yere düştü. Komutan da hemen üzerine atladı. Elindeki silahın kabzasıyla kafasına vurarak teröristi bayılttı. Sonra hemen gençlerin ellerini ayaklarını çözdükten sonra dışarı çıkmalarını söyledi. Gençler, sen, sen o adamsın diye kekelediler. Hadi çıkın diyorum size diye tekrarladı komutan. Hemen dışarıya doğru koşan gençleri askerler güvenli bir yere götürdüler. Oraya neredeyse tüm kasabalı da gelmişti. Çocuklarına sarılarak ağlayan aileler çok mutluydular. Fakat gençlerin aklı hala kendilerini kurtaran komutandaydı. Herkes merak içerisinde orman evinde teröristle yalnız kalan komutanı bekliyordu. Yerde baygın yatan teröristin yanına yavaşça giden komutan, yerdeki teröristin ani bir tekmesiyle savrularak sırt üzeri yere düştü. Hemen kendisini toparladıktan sonra teröriste doğru bir hamle yapıp yerde yuvarlanmaya başladılar. Bir silah sesi duyuldu. Bir süre sonra da bir silah sesi daha. Herkes neler oluyor diye bekliyordu ki içeriden birisinin ayakkabılarının gıcırtısı duyuldu. Ses kulübenin dış kapısına doğru yaklaşıyordu. Askerler siper almış kapıya bakıyordu. Kapı yavaşça açıldı. Komutan bir iki adım daha attı ve yere yığıldı. Herkes o tarafa doğru koştu. Tabii kurtardığı dört genç de. Anne babaları da oradaydı. Sen, sen o yabancısın dedi başkanın oğlu. Ama nasıl olur? Sen görevden atılmamış mıydın? Hayır, sadece kafamı dinlemek için kasabanıza gelmiştim dedi yorgun bir sesle. Bizi affet. Biz seni suçlamak için kendimizi bu hale sokmuştuk. Sonra da senin yaptığını söyledik diyerek itiraf ettiler. Yabancı sadece gülümseyerek, sorun yok gençler. Hem bakın sizin sayenizde şehitlik mertebesine yükseldim. Komutanın sırtından oluk gibi kan akıyor, yattığı yer adeta kan gölüne dönüşüyordu. Askerler, komutanım kendinizi yormayın diye sesleniyorlardı. Merak etmeyin, bir çınar ölür, bin fidan büyür. Vatan sağ olsun diyerek gözlerini dünyaya yumdu yabancı.